Merhaba arkadaşlar, bu derste Maxwell Subdivision plugin'den bahsedeceğim. Hemen üstte Object Properties'in içinde yer alıyor. Herhangi bir obje seçtiğimizde aktif hale geliyor. Ayarlarını hemen şurada görebilirsiniz Modification bölümünde. Bunun öncesinde buna neden ihtiyacımız olduğunu söyleyeyim. Maxwell Subdivision'un viewport'umuzda değil de render esnasında işlediğini söyleyebilirim. Bu da bizim viewport'umuzu rahatlatıyor. Peki neden böyle bir şeye gerek duyabiliriz? Bende eski bir Subdivision plugin'i var. Hala çalışıyor. Subdivide and Smooth adında. Mesela bunun içine girdiğimde şuradan Subdivide and Smooth dediğimde arkadaşlar 3 gibi yüksek bir değer verelim. Gördüğünüz gibi az önce hatları belli olan, yani böyleydi. Ctrl Y ile ileri gidiyorum. Böyle oldu. Yumuşamış bir yüzey oluşuyor. Fakat bunu ve bütün parçalarını eklersem bu motosikletin ağır bir obje haline gelecektir. Poligonlar yüksek olduğu için viewportumuzda bunun gibi objeler olursa eğer bazen istenmeyen sonuçlar ortaya çıkıyor. Sahnenin ağır dönmesi gibi, orbit aracıyla rahat edemememiz gibi. Gördüğünüz gibi burada çok bir şey belli olmuyor ama View'den Hidden Geometry'yi açtığımda gördüğünüz gibi aslında burada birçok poligon oluştu bu yumuşamayı sağlamak için. Ben tekrardan bunu Ctrl Z ile geri getiriyorum. Peki Maxwell Subdivision bize ne sağlıyor? Maxwell Subdivision basıyorum, aktif hale getirdim. Şuradan da Disable'ı Enable yapıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu Disable yapayım. Şuradan önce Maxwell Fire'ı çalıştıralım. Sonuca bakalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir motosikletimiz var. Ufak bir motosiklet. Yakınlaşıyorum arkadaşlar. Şuradan baktığımızda köşeleri zaten belli oluyor. Aynı viewport'umuzdaki gibi. Ama eğer ben buradan bu obje seçiliyken bunu aktif hale getirirsem buradan tekrardan yenilemek zorundayım. Gördüğünüz gibi ön çamurluğum smoothlaştı. Fakat viewport'umda hiçbir değişiklik yok. Yine aynı low polygon olarak kendini gösteriyor. Aynı işlemleri buraya da yapıyorum. Buna da enable diyorum. Tekrardan refresh diyorum. Burası da yumuşadı. Geliyorum lastikler bölümüne. Lastiklerim component arkadaşlar bu arada. Buradan tıklıyorum. Tıklayıp hepsine de verebilirsiniz veya içine girip tek tek de verebilirsiniz. Buna da enable diyorum. Bunu da seçip buna da enable diyorum jantlarıma. Tekrardan refresh yapıyorum. Lastiklere dikkat. Gördüğünüz gibi daha yumuşak bir hale geliyor.
Bu bölgeye de yapalım. Sonuçlara bakalım hep beraber. Tekrardan Enable. Aktif hale getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi yumuşak hale getiriyor. Select'e de bakalım. Tekrardan Enable. Tekrardan Refresh. Gördüğünüz gibi daha smooth bir hale geldi. Bunu dediğim gibi viewportumuzda çok varsa subdivisionlu objeler ufak dokunuşlar ile daha gerçekçi sonuçlara ulaştırabilirsiniz render pencerenizde. Teşekkürler izlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.